Selamlar, Das Gurbet'in 8. bölümü. Almanya'da, Bavyera'da sokağa çıkma yasağının 10. günü bugün. Bir aya uzatıldı ve ben 3. defa, bugün ilk defa sokağa çıkacağım. Ve aslında irmik tatlısı yapıyordum. Süt almam gerektiğini fark ettim. Sütlerimi de çöplerimle almam gerektiğini fark ettim. Şimdi ne demek bu? Bizim aslında Türkiye'de çöpe attığımız bir sürü şey ama bir sürü değerli madde burada ayrıştırılıyor. İlk geldiğimde ben gerçekten şöyle kalın bir katalog aldım. Biz hangi malzemeleri neden ayrıştırmalıyız, nasıl ayrıştırmalıyız ve sonrasında da bu ayrıştırdığımız malzemelerden ne gibi geri dönüşümler elde ediliyor diye gayet böyle o tüm zinciri açıklayan bir kitap çıktı. Her birini hangi günlerde nerelere koymamız gerektiğiyle ilgili de çöplerimizi açıklıyorlardı. Gerçekten göstereceğim size. Bir sürü çeşit kategori var. Herhalde bir en az 10 çeşit falan değişik kategoriler var. Evde aslında böyle büyük bir alanımız var. Hangisi, hangi kategori nerede diye. Şimdi çöp konusu da ilginç. Biz bu plastik şişeleri ve teneke şişeleri, teneke kutuları Türkiye'de çöpe atıyoruz bir şekilde maalesef. Çok, çok az geri dönüşüm var. Burada sistem şöyle aslında çok iyi. Şu tarz barkodlar var. Bu geri dönüştürülebilir demek. Hangi marketten almış olursanız olun üzerinde bu tarz barkodlar olduğu sürece markette bazı otomatlar var. Otomatlardan bunları beslediğinizde geri size 25 cent, şurada da hatta yazıyor, belki tamam görünüyor, 0.25 euro diye 25 cent geri iade ediyorlar. Ve siz bir fiş alıyorsunuz aslında, o fişle de market alışverişinizi yapıyorsunuz. İşte bu plastik şişelerle de ben bugün sütlerimi alacağım. Ve size bu geri dönüşüm mekanizmasını bir tık anlatmaya çalışacağım. Hadi gidelim. Şimdi size şöyle göstereyim. Burada her sitenin veya her binanın kendi çöp alanı var ve hepsi bu şekilde kapalı, kapıların arkasında. Herkes kendi evinin anahtarıyla açıp giriyor. Şimdi göstereyim size çok kısa. Çık. Ve gördüğünüz gibi burada biyo malzemeler, yani buraya siz biyoların içerisine yumurta kabuğu, karpuz kabuğu, domates kabuğu vesaire gibi kabukları sadece kese kağıtlarına koyarak atabiliyorsunuz. Burada hiçbir kategoriye girmeyen artık gerçekten çöp olan ürünler var. Burada da kağıtlar var. Buraları bunların içerisine sadece kağıtlarımızı atabiliyoruz. Bu şekilde kategorilere ayrılmış durumda. İşte burası da benim evimin yakınındaki camların, ambalajların, tenekelerin ve plastiklerin atıldığı yer. Şunu söyleyebilirim, bu bir tercih meselesi değil. Bu kesinlikle mecburiyet. Çünkü o az önce gösterdiğim siyah çöp alanında eğer bu ürünlerden herhangi birisine rastlanırsa o siteye ciddi anlamda ceza geliyor. O nedenle zaten kapılar kilitli. <laughs> Herkes kendi çöpüne gerçekten sahip çıkıyor ki bu tarz sorunlarla karşılaşmasın. Camlar konusunda şunu gösterebilirim.
Kahverengi, beyaz ve yeşil cam diye camlar üçe ayrılmak zorunda burada. Şurada da bunlar birazcık dolmuş. Hangi ürünlerin gördüğünüz gibi bu kategoriye girmesi gerektiğinden bahsediliyor. İşte folyolar, içecek kartonları, bu tetrapaklar vesaire, bu köpükler, straforlar. Buraya tamamen plastikler giriyor. Burada da işte daha çok teneke, alüminyum ve metal ürünler giriyor. Şimdi markete doğru süt almaya gidiyoruz. Az önceki biyo malzemelerin dönüşümüyle neler yapılıyor? Çünkü diğer malzemeler az çok anlaşılabiliyor. Yani cam geri dönüştürerek ne yapılabiliyor? Biyo malzemelerle de biyolojik gübre yapılıyor. İşte markete geldim. Böyle iki tane otomat var. Şimdi burayı kullanalım. Hoppa. Hepsinde dediğim gibi şu ürünü, şu işareti arıyor. O ikonu da bir şekilde tarayıp görüyor ve ürünü kabul ediyor. Ve sonuncusu biraz birikmiş. Sokağa çıkmıyor şu anda. Tamam, bitti. Şimdi burada 13 şişe işte 3,25 euro. Sadece şunu da gösterebilirim. Kasayla alınırsa eğer bazı şişeler, mesela 12'li bira, işte içecek vesaire gibi, direkt kasayla tekrar buraya besleyip onu da sayabiliyor. Tek tek basmanıza bile gerek yok. Okey diyorum. Ve buradan bana işte kartımı, daha doğrusu ticket'ımı verdi. Bununla şimdi süt alacağız. Evet, işte süt burada. Tatlı yaptım dolapta. Bugün Almanya'daki atıkların ayrıştırılmasıyla ilgili konuştuk. Bir normal malzemeler var. İşte normal çöplerimiz var. Bir biyo malzemeler, bir kağıtlar, 3 çeşit cam renklerine göre. Alüminyum ve metaller, bir de plastikler, işte Tetra Pak gibi ambalajlar, bir de geri dönüştürülebilir plastikler ve de yine teneke kutular. Bunun haricinde de aslında görmediğimiz kıyafetler var. Yine benzer şekilde kıyafetler var. Piller var tabii ve belki de birkaç tane benim aklımda olmayan atık daha vardır. En az 11 çeşit bu şekilde atık sayabiliriz. Almanya'da bu nedenle aslında geri dönüşüm oranı da gerçekten çok yüksek. Biz de özellikle şu koronadan ders çıkarmalı, dünyaya birazcık daha iyi davranmalıyız. Bana afiyet olsun.